Sevgili müstakbel meslektaşlarımız, sevgili e, gençler, e, merhabalar. E, ben öğretim görevlisi Fatih Özkoyuncu, e, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde Ajans İstanbul İletişim e, Ajansı'nın e, sorumluluğunu üstlenmiş bulunmaktayım. E, Ajans İstanbul İletişim bir öğrenci uygulama ajansı. E, hem iletişim danışmanlığı, halkla ilişkiler alanında hem reklam alanında e, faaliyet gösteriyor. Ve tamamen e, birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü sınıflardan e, öğrencilerimizin katıldığı bir kadroyla e, çalışıyor. E, bu kadronun bir kısmı e, kısmi zamanlı burslu olarak yer alıyor. E, geri kalan tamamı da gönüllü olarak e, çalışıyorlar. E, bizim Ajans İstanbul İletişim'de genel olarak öğrencilerimizle hep birlikte ekip olarak yapmak istediğimiz şey, öğrencilerimizin okulda zaten yoğun şekilde teorik altyapıyı oluşturabilecekleri çok yoğun dersler alıyorlar. Buralarda uygulamaya dönük olarak aldıkları dersler de var. Bu derslerde aldıkları bütün konularla uygulama alanının, pratik alanın bir araya gelmesini sağlamak. Doğrudan orada öğrendiklerini, uygulamalarda örnekli olarak gördükleri bütün her şeyi bizzat sahada uygulama alanında öğrenmelerini ve bunları sürekli olarak pratik yapmalarını sağlamak. Aynı zamanda e, genel olarak şu an iş hayatında bulunan, e, profesyonel iletişim alanında bulunan e, bütün e, uygulamalarla e, burada öğrendikleri arasında temas noktalarında e, sürekli olarak bilgi birikimlerini e, geliştirmek ve e, yarın öbür gün e, mezun olduklarında herhangi bir e, kurumda çalışmaya başladıklarında sanki orada daha yeni çalışmaya başladıklarında sanki orada daha bir iki senedir çalışıyorlarmış gibi reflekslere sahip olarak, uygulama e, zenginliğine sahip olarak çalışmaya başlamalarını sağlamak. Biz genel olarak öğrencilerimizle üç ana alanda e, sürekli olarak çalışıyoruz ve onların gelişimlerini sürekli olarak takip ediyoruz. E, bunlardan bir tanesi e, tabii ki içerik yönetimi. E, öğrencilerimiz e, genel olarak e, şu an hali hazırda bilfiil uygulama e, alanlarında çeşitli e, iletişim projelerini, çeşitli iletişim kampanyalarını hem reklam alanında hem halkla ilişkiler alanındaki bütün bu e, kampanyaların tüm sürecini bizzat uygulayarak öğreniyorlar. E, yani e, içeriğin oluşturulmasından, konunun belirlenmesinden, hedef kitlenin belirlenmesine, stratejinin belirlenmesine, uygulamaların tasarlanmasına ve bunların nasıl ölçülebildiğini e, ölçümleme e, tekniklerine kadar bütün süreci e, burada e, deneyimleme ve bunlar üzerine sürekli olarak antrenman yapma e, imkanı buluyorlar. Sürekli onlara briefler veriyoruz ve bazen e, gerçeğe tamamen e, uygun e, örnekler yapıyoruz. Bazen de deneysel e, uygulamalar yapıyoruz. E, bunlar arasında e, yine e, bütün e, hem e, kendi sosyal medya hesaplarını hem e, ajansımızın sosyal medya hesaplarını bizzat kendileri yönetiyorlar. Buradaki bütün içerik yönetimini, tüm postların girilmesi, bütün süreç onlara ait. Bunlarla ilgili olan süreci bizzat kendileri yürütüyorlar ve deneyimliyorlar. Burada tabii yarışmalar çok önemli. Her yıl bir şekilde bu yetkinliklerini artırabilecekleri ve üzerine düşünebilecekleri çeşitli öğrenci yarışmalarına katılıyorlar. İşte geçen sene iki bin yirmi yılında İDA Akademi yarışmasında üç öğrencimiz üçüncülük ödülü aldı. Aynı zamanda Free Zone yarışmasında yine üç öğrencimiz birincilik ödülüne sahip oldu. Bu senede pandemiye rağmen yine yarışmalar bütün hızıyla devam etti. Bu yılda İzmir Ekonomi Üniversitesi'nin düzenlediği Genç Yaratıcı Reklam yarışmasında ikincilik ödülünü aldı bir öğrencimiz. Aynı zamanda Ülker'in düzenlediği Biset Kampüs yarışmasında bin beş yüz elli altı proje arasında, kampanya katılımcı arasında, ekip arasında iki öğrencimiz ilk ona girme başarısı gösterdi. Bir diğer alan öğrencilerimizde sürekli olarak gelişimlerini takip ettiğimiz etkinlik yönetimi. Burada hem dekanlığımızın hem hocalarımızın düzenlediği bir takım etkinliklerin tamamen organizasyonunu öğrencilerimiz düzenliyor. Ya da bütün içeriği, içeriğin oluşturulmasından, konunun belirlenmesinden, konuşmacıların belirlenmesine ve bütün organizasyon süreçlerine kadar öğrencilerimiz yürütüyorlar. Ve bununla ilgili bütün duyurular, görsel, işitsel tüm duyuruları da kendileri yapıyorlar. Bunun haricinde tabii ki böyle bir yoğunluk içinde hem derslerinde hem sosyal yaşamlarıyla birlikte zaman yönetimini öğrenmiş oluyorlar. Mesela son üç yılda şöyle bir yaptığımız etkinlikleri alt alta dizdik. yüz ondan fazla etkinlik yapmışız. Dolayısıyla bu öğrencilerimiz bütün o ders yoğunluğu arasında, bütün o sosyal yaşamlarının o yoğunluğu arasında hemen hemen her yıl kırk tane neredeyse etkinlik yapılabilecek çevikliğe ve bilgi birikimine sahip oluyorlar. Bununla ilgili bütün uygulamaları yapabiliyor ve bunları kendilerinde standart hale getirebiliyorlar. Refleks haline getirebiliyorlar. Bir diğer alanda öğrencilerimizle sürekli olarak çalıştığımız kariyer yönetimi. Biz zaten İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi çok uzun yıllara dayanan köklü bir fakülte. Bütün mezunlarımız iletişimle, profesyonel iletişimle ilgili her alanda çalışıyorlar. Onların oluşturduğu o ailenin bir parçası oluyor buradaki bütün öğrencilerimiz ve özellikle e, e, ajansta çalışan öğrencilerimiz. Biz ajansta çalıştığımız ve onlarla bizzat uygulamalarda e, bütün süreçlerini takip ettiğimiz öğrencilerin aynı zamanda çeşitli ilgi alanlarını, yetenek alanlarını da belirliyoruz ve bu alanlara göre kendilerini çeşitli çalışma gruplarına dahil ediyoruz. Çeşitli kurumlarda e, staj programlarına dahil ediyoruz. Ee, ve onlar genel olarak bu stajları, bir dizi stajı yaptıktan sonra yine sektörde e, kendilerine yer ediniyorlar ve e, Bizim amacımız doğrultusunda sanki orada ilk başladıklarında birkaç yıldır çalışıyorlarmış gibi yetkinlikle çalışmaya başlıyorlar. Daha yeni birkaç öğrencimiz e, Türkiye'nin önemli reklam ajanslarında biri stratejik e, planlamada, bir diğeri e, müşteri yönetiminde e, işe başladı. yedi sekiz kadar öğrencimiz pandemi dönemine rağmen çeşitli reklam ajanslarında ve iletişim danışmanlığı ajanslarında e, stajlarına başladılar. Daha bir başka arkadaşımız önemli bir finans kurumunda beş altı e, aşamalık e, sınavları geçerek bir e, staj programına katıldı. E, Genel olarak bir yüzdeye vurduğumuzda bizim e, ajansımızda bizimle birlikte çalışan öğrencilerimizin çok büyük çoğunluğu yine sektörde e, çalışmaya e, başlıyorlar. Orada kendilerine e, daha rahatlıkla, daha kolay ve yetkin şekilde yer buluyorlar. Dolayısıyla siz değerli arkadaşlarım, eğer gerçekten iletişimci olmak istiyorsanız, iletişim alanının her kısmında çalışmak istiyorsanız sizin yeriniz İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi. Hepinizi bekliyoruz ve sizle birlikte çalışmak için sabırsızlanıyoruz.